Ben geldim. Ne oluyor lan? İki tane kardeş var. Oğlum siz kimsiniz?
Hoş geldin abicim. Gene geldi başımın belası ya. Yürü git lan.
Bu ne oğlum? Hanginiz gerçek lan? Lan hanginiz gerçek lan?
Abi gerçek olan benim, o sahte. Kız bak yolarım seni. Ya sen de manyak mısın ya? Gerçek kardeşini tanımıyor musun? Gerçek kardeşini tanımıyor musun?
Yok yok, bu böyle olmayacak. Benim sizi test yapmam lazım. Size soru soracağım.
Tabii ki abicim, istediğin soruyu sorabilirsin. Allah'ım ya Rabbim, zaten yarın sınavım var ya. Sor ne soruyorsan.
Bana bir bardak su getirin çabuk. Hadi.
Tabii ki abicim, hemen getiriyorum. Başka bir şey istiyorsan bana seslen. Hizmetçin mi var oğlum senin? Yürü git kendin al.
Hmm, son soru geliyor. Benim sigara paketim nerede? He? Benim sigara paketim nerede?
Hemen getiriyorum abicim. Şimdiden afiyet olsun.
Benim sigara paketim nerede?
Ulan sen sigara mı içiyorsun? Lan seni babama söylemezsen bekle. Baba! Baba söylemeye gidiyorum baba!
Sizce gerçek kardeşim hangisi? Yorumlara yazın. Aa!